Evet, merhaba arkadaşlar. Ben neden bunu yapayım deyip de yapıyorum. Dün demiştim ki, dün galiba duymadınız. Bugünkü 3. video. Ne yapıyorsunuz? Manyak. Hem demiştim ben şey oynayacağım diye. Mall Tycoon. Gördüğünüz üzere ben <laughs> 2 gün boyunca ha, ben ne aldım? Ha, ben pizza almışım. O zaman ben art alayım. Şöyle 9. kata çıktım. Yes! Yes! Yükseldi. Benim şeylerim, müşterilerim sanatı seviyormuş. Çünkü müşteriler şu an kızgın modda. O zaman size bahşiş vermiyorlar. Ha, müşteriler sanatı seviyor. Öğrendim. İyi oldu. Bu arada artık saniye başı 467 bin gibi. Bayağı iyi yani. Gördüğünüz üzere 9. kat. Şöyle floor 9 kanıt. Evet. Çok yakışıklı ya. Yine. Lan ben bunu bitirmedim. Şu an şu kalmıştı. Abi bunun da bir otomatik kapısı olsaydı. Ama zaten var da yani. Anladınız siz. Hair care. Yes! Yine var abi, tamam. Yapıyorum lan ben bu işi. Abi çok iyi para geliyor. <laughs> Bakın. Biri düşse gider. GG. Ki en azından biri düşmüyor. O zaman puganımız düşer. Pugan. Puan değil. Evet. Şimdi ne seçelim? Plant. Yes! Yine yükseldi. Abi ne seçsem yükseliyor ya. Birik abi. Birik. Tıkşa tıkşa tıkşa. Ben şimdi AFK'ya alıyorum. Şaka şaka. Videoyu dayım o kadar. MR'de milyar. Öleceğim galiba. Abi merak etmeyin. Sizi mutlu yapacağız. Bir sonraki katta. Kim bilir o da ne kadar pahalıdır. Anladım. Benim müşterilerim sanatı ve doğayı seviyor. Brick, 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 brick. Lego brick. Ne yapayım? Brick deyince insan aklına doğal olarak o geliyor. Burası daha ucuz. Hadi lan bir 500 bin gelmedi. 4000 kaldı ama hala gelmiyor abi. Alabileceğim şurada bir Plants var ve 500 bin. Lan 499 mu? Öleceğim, çok küçük.
Çok gıcık. Ama en azından 99 kere sonra bir düşecek. Bu da 99 saniye falan ediyor. Ben her dakikada bir parayı çekersem daha çok. Oha. Ha. Abi ben dedim bir an uçan şeyler dünyayı mı istila etti? Saniye başı 1 milyon yapacağım abi ben. Bu videoda inşallah. Ha, adam para yine düştü ama çıkıyor abi. Adam zengin. Hangi adam ayıptır sorması yani, adam şu adamla benim çok da bir farkım yok yani, adamla aynıyız. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, yani aramızda 2 kat var. Evet, çok fark varmış. Bir şey olmaz. Bence benimkinin rengi daha iyi. Az önce düzenledim. Ve ben daha yakışıklıyım. Bakayım bir. Evet, ben daha yakışıklıyım. Ay, bitireceğim lan seni. Bu arada şu an katlar çok pahalı. Şa. Yeah boy. Dur ben geliyorum lan. Dur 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 dur. Tıkşa. Tıkşa. Bu da bitti. Oha, bu da bitti. Abi. Ayıp olmuyor mu kardeşim? Allah Allah, ayıp ya. Oo, arkadaşım gelmiş. Gerçek arkadaşım. Tıkşa. Bitmiş. Almışım bırakmışım. Tabii iyi yapmışım ama bende neden iki tane şampuancı var? He, o bana kalmış. Aldım. Yeah. Çok iyi para geliyor abi. Şu katı bitirdim mi zaten katlar ekstra deli para veriyor. Bir arkadaşım var, Kerem. Ya tam tanıyorsunuz da. Bir arkadaşım demek kayıp oldu hala bizde. Şimdi o 7. katta. Ben 9. Ona bana şey saniye başı 40 bin falan geliyorken ona 20 bin gelmiyor ya. Ya eskiden, şu an 100 bin bile gelmiyor ona. Müşterileri mutlu etmem lazım ya. Bahşiş veriyorlar. Aa, burası şampuan mekan değilmiş. Şurası şampuan mekanı. Burası boya. Abi ne yapayım, çok benziyor. Kızmayın yani. Evet, bütün mekanlar bitti bebeğim. Ben neden zıplıyorum acaba? Ben Roblox'u zıplayınca daha hızlı gittiğimize inanıyorum.
Çünkü o zaman yer çekimi sıfır oluyor. Yani biz havadayken. O yüzden yer çekimi olmadan <laughs> gidebiliyoruz. Tabii ben bunu şimdi uydurdum. Ben eskiden çok parkur yapıyordum. Zıplayınca daha hızlı gidiyordum o zaman. O yüzden böyle bir inancım var. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim ve bu benim teorim. Microsoft'ta olan oyunlar, yani bence Microsoft'un aldığı oyunlar. Brawl Stars neden yok? Çünkü Brawl Stars Supercell. Ya Supercell'ini Microsoft alsa ama neyse. Ama bir kere alamaz. Bence parası yetmez Supercell almaya. İkincisi olarak Brawl Stars satmıyor Supercell. O yüzden Microsoft Store'da yok. Tabii şimdi Microsoft alsa da Brawl Stars çok kötü bir hale gelir. Girer. Supercell de iyi ama Microsoft Store'a gelmiyor. O sıkıntı. Bu ne işimize yarıyor hiç bilmiyorum ama artık 600 bin geliyor. İyiymiş. 25 milyon kolay. Bir gidiyorum ama 20 milyon olmadıysa adam değilim. Gidemiyorum ama. Evet, adam değilim. <laughs> Ama bir saniye çektiğinde 20 milyon oluyor adamım. <laughs> Çiftçi. Çiftçi misin mifçi misin? Aa. Ne yapayım ben ne zaman? Ama zaten benim 10 Robux'um var yani. İstesem de bir şey var. Aa, burası yine çok pahalı ya. Oha, otel. Ay çok iyi otelmiş. Bir saniye. Evet, tekrar geldim. Gitmemişim aslında zaten. Doğru konu. Parkur bebeğin. Oğlum bunlar normalde içinden geçilmiyor mu? Evet işte evet. Ben bunu zıplaya zıplaya içinden geçim. Ayıp be kardeşim. Sen kaçıncı? YTBR Lonely. Onu tanıyorum. FBI geldi. At kafası.
Oha. Katın sonu da aslında burası. Peki giriliyor mu abi? Abi çok belli oluyor ama. Abi çok belli olmasa neyse. Çok belli oluyor. Abi tam buralarda anlaşılıyor da şurası ya. Şuralar falan. Ay bir de buradan gözükmüyor. Bütün plantleri aldım değil mi aynen? Yalnız abi kapımın açılıp kapanacağını şaşırdı ha. Abi hadi bir büyüme olmasın. Hadi büyüme olmasın abi. Olmayacak değil mi? Olmadı yes. Lanet olsun. Neden oranın gözüktüğünü anladım. Ya. Ama abi bunlar çok pahalı ama çok iyi para verirler. Para bitti abi, 23 bin ne ya? 23 bin para mı? 23 bin para mı abi? Ya oyunda para mı yoksa 23 bin gerçek hayatta iyi para. Ya tamam bir araba alınmaz ama oğlum 116 milyon da çok fazla. Eskiden fazlaydı. Şimdi biriktirecek halim yok. Ben orayı bitirmem lazım abi. Şimdi o zaman ne kadar para gelip de diğer katlar da söylediğim gibi çok para veriyor, zengin olur. Saniye başı dediğim gibi bu videoda saniye başı 1 milyon yapacağım. Şöyle bence çıkar ya bu otelde. Yani bitince de ekstra para veriyor bir de, o ayrı bir. Orayı bitirdin deyip ödül veriyor. Tek odadan 16.000 geliyor. İyi bayağı. Ama abi çok pahalılar. Dediğim gibi hatta 16.000'den fazla geldi. 20.000 geldi. Hatta 23.000 geldi oha. Şimdi 23.000 geldiyse bu sefer o hep daha fazla geliyor abi. Yes, bitti. Otel de yaptım abi. Daha ne istiyorsunuz? Of of of, 800K olmak üzere. Ne olduğunda abi saniye başı ben çok mutlu olmuştum. Valla. Ya şu an abi saniye başı 1000 çok az geliyor. Zaten bence az şu anlık. Ya hayır yani saniye başı tam 1000 uzun. Ya, gerçek hayatta böyle bir şey olsa şu an herkes milyonluk milyarlık arabalarla geziyor da oyunda yani. Oyunda saniye başı 1000 şu anlık az yani bana göre. Eskiden saniye başı 1000 bileydi. 116 abi. Bu arada ben bu oyuna hiç Robux harcamadım. Robux'um olsa bunu alırdım ama. Ona göre yani. 40 milyon biriksin hadi. Hadi lene lep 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 lep.
Üf, up, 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 up. 11 daha birikmesi lazım. Oo, birinciyim. 105 milyon. Wow, yes. Abi inşallah alır ya. Aldı lan. Ve abi uçtu. 10. kat bebeğim. Bir saniye. Evet, tekrar geldim. Ama bu sefer gerçekten bir yere gitmiştim. Abi şu an ben bunu 1 milyon yapacağım da istedikleri para miktar çok pahalı. Şunu bir alalım. Şunu al. Plant. Bitmiş sayılmıyor. Abi ya bak bu sefer kıyak geçtim seni. Alacağım birazdan. Şu marketi aldıktan sonra ne yapayım abi? Cap, pizza, plants. Yes. <laughs> Yeah. Abi şu an parayla gidip bed and body bir şey olmadı ama neyse. Abi bazen öyle oluyor. Çok pahalı lan bunlar. İyi. İşte. Ama abi bu kadar da ya pahalılık olmaz ki. Heh, aldım. Alamadım. Bu arada neden uzay gözüküyor? Şöyle açıklayayım. Bakın. Abi yani çok iyi yapmışlar ya burayı. Şöyle göstereyim. 9. kattan itibaren uzay. <laughs> 5. kattan itibaren üst yani gün batımı. Sonrası normal. Şu en üste çıkabilirsek baya mükemmel olacak. Ki o imkansız gibi yani. Şurada bir adam var hala abi. Adam bende şu an lan 307 milyon zannettim bir an. Abi bir an bir şey oldum ya. Lan benim nasıl 307 milyonum var oldu. Abi 38K geldi şundan. 25 milyonluk vardı ya. Hadi koş. En pahalısını alayım. Abi çok az kaldı ya. Şu marketi bitireyim. Ama abi buna çok pahalı. Zaten sıkıntı abi. Tamam ben saniye başı 1 milyon yaptım da abi çok pahalı var. Saniye başı 1 milyon bile yetmez buna. Şöyle aldık. Al abi. Olmuyor. Birisi abi. 10. Get. Atma. Dur atlayayım. Başarabilir miyim? O topun üzerine atlayabilir miyim?
Yaptım. Normal klasik YouTuber'lar şundan sonra alacağım. Floor zaten bir işe yaramıyor. Bunu yapayım deyip <laughs> yorumlara yapıp yapamayacağımı yazın derler ama ben direkt yaparım. Deli. Aldık ve 1 milyon. Yes. Ama aldığıma pişman oldum. Bum. Para yok. Aldım. Dıkşa. Dıkşa. Tabii ben onu bir şey yapmadım. 110. Tıkış, tıkış. Yapamadım abi. <laughs> Bayağı iyi para geliyor şu an. Saniye başı 1000'den fazla, 1 milyondan fazla geliyor. Allah Allah. Ya bir video çektirmediniz ya. Şu an böyle içimden diyorum. Aslında içimden demedim ama. Video çektirmediniz. İkide bir mikrofon kapatıyorum. Buna da gıcık oluyorum. Kerem şu an tahminimce deliriyor. Floor on. Ama bu 45 milyona çok para. Dur şurayı da alayım. Vay bitsin. Aa, Kerem gelmiş. Ama Kerem'in oyundaki hali. Dı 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 koş. Hem kaç istiyorsun? 36. 20. 21 lazım. Bu arada saat 15'te yani 3'te hazırlamam lazım. Tam ayarlanmış ha. Dur bakayım. Ay. Ne yaptım lan ben? Şöyle. Bunda son 2 dakika. Bunda son 2 dakikadan biraz daha fazla. Aa, ben ne yapıyorum ki? Lan bir sus. Ne yaptım ben? Ama oha ya. Abi bir daha gelirsen var ya. Hah. Sonunda. Ne yapalım? Düşme. Düştü ya.
Abi yapacağım ya. Video bitince şey yaparım. İşlerini alırım ama abi mutlu etmem lazım ya. Ice cream. Accessory. Yes. Şurada bir 43 milyonluk var. Abi bir kere daha yükseldim bence olur ya. Büyük baba büyük büyük. Bir saniye şu an bakıyorum abi bundan. Oo. Çok geride. Yine misin? Gelme ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Geldim insanı delirtiyor. Hı, yine gitti. Şurada otel var. Ay bayağı iyi oldu. Cap ve yine yükseldi ama yine olmadı. Abi ben buna içlerini sonra alırım. Kaç istiyorsun abi? 48. 2 2 artıyor. İyi. Kolay. 5 minutes later. Bu arada 5 değil yani. 5. 5 bak şöyle. Lan dersim. Şu yani 5 değil. Lan ders programını açtım şimdi ya. Oğlum sen ne cacıksın? Sen ne cacıksın oğlum? Ne halta yapıyorsun? Şimdi biraz giyim açalım. Cap. Yine cap. Yes! Yes! Clothing. Abi bunlar clothing seviyor. Abi bunlar anladım clothing seviyor. Abi yes ve sonunda abi. Ben dün bu yüzden bu oyunun videosunu çekmedim. Çok sıkılmıştı canım çıkartamıyorum diye. Hep yanlış şeyleri seçiyorum diye. İşte bu abi. Böyle para veriyorlar gördüğünüz üzere abi. Yes, yes be. Eskiden yalnız 30K falan veriyorlardı. Artık çok fena veriyorlar. Yes. Bir de ben bunları şimdi bu şeyde mutlu yaparmışım. Aa ben dedim lan şu an çok mutluyum. Ben dedim lan önceki katta. Bunları mutlu yapacağım dedim. Ya tam mutlu değiller de abi en azından para veriyorlar. Video Game Street var. Yes yine uçtu. Abi tamam. Bitiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar. Videoya benzemeyen <laughs> videoya hoş geldiniz. Ben daha çok kendimle konuştum. Hoş geldiniz olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim olacak. Ben boş verin. Kendimle konuştuğum video yok abi. İzledim. Ben klasik bir bitiş yapayım. Bitiriş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Demeyeceğim yani. Demeyeceğim. Bu arada bugün Mortis Show diye bir video izledim. Valla ben orada bence çok iyi oynamıştım ya. Yalnız biraz hep birkaç dakikada yükledi lan, yanlışlıkla oluyordu.
Yalnız abi sadece bu bitti ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar yani. Bir tuhaf oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Başka ne var? Bu şey bulamadım. Hoşça kalın.